Eşinin kabrine defnedilmeyi vasiyet eden bir kimsenin vasiyeti yerine getirilir mi? Kıymetli kardeşlerim, önce şunu belirtmek gerekir ki bir kabre ancak bir kimse defnedilebilir. Defnedilen kimsenin bütün vücudu çürüyüp toprağa karışmadıkça o kabrin açılması ve başka birinin defnedilmesi caiz değildir. Ancak bedenin çürüdüğü, kemiklerin dahi toz olup toprağa karıştığı zannıyla mezar açılır da içinde hala cesetten veya kemiklerden parçalar bulunursa onun üzerine bir kat toprağa set etmek suretiyle üzerine yeni bir defin yapılabilir. Öldükten sonra eşiyle aynı kabre gömülmek isteyen kimsenin vasiyeti ise vasiyetçiler açısından bağlayıcılık arz etmemektedir. Ancak herhangi bir günaha sebebiyet vermediği takdirde vasiyetçiler dilerlerse bu vasiyeti yerine getirebilirler. Selametle kalınız.